Herkese merhabalar, ben Taner Rumeli. Bugün Çapa Kızılay Kan Bağış Merkezi'ne geldim ve bir ünite kan veriyorum. Sadece on beş dakikamı ayırdım bunun için. Peki siz sadece on beş dakikanızı ayırarak lösemili bir çocuğun, e, talasemi hastası bir kişinin, belki bir yakınınızın ya da hiç tanımadığınız birinin hayatını kurtarmak ister misiniz? Evet, sadece bu kadar kolay. Unutmayalım ki kan sürekli bir ihtiyaçtır. Ve ülkemizde yaz aylarında kan verme oranında ciddi düşüklükler yaşanıyor. O yüzden Kızılay Kan Bağış Merkezlerine gelelim, bir ünite kan verelim, bir hayatı kurtarmaya yardımcı olalım ve birbirimize candan bağlı olduğumuzu gösterelim.